Başkan bunun markası modeli neymiş? Bu iyi seri gidiyor ya.
Elektrikli bu.
He biliyorum elektrikli de. Kaç watt volt?
üç, üç bin.
Voltajı? İyi güzel güle güle abi. elli C C'den iyi.
Alo, çıktın mı dükkandan? Oğlum benim aküm bitti lan. O kadar övdüm pazarına koyayım. Son dişli inşallah eve gider diyordum. Heykelin orada kaldı. Tamam beni şu iki dakikada eve bir atıver. Sanki çok kötü bir kaza olmuş gibi, inşallah can kaybı yoktur. Oo, araba takla atmış. Allah korusun. Aile mi lan? Çok kötü ya. Çok fena. Aha bebek de var. Çocuk da var. sıfır altı sarı Toros. İnşallah can kaybı yoktur. Dert çekerek geldim ben bu yaşıma. Senden ayrı. Oğlum bu nasıl bir yol la böyle? Bak yola bak. Lan yol o kadar kötü ki Dio'ya bile pati çektiriyor ha.
Bu kara sevdayı sardın başıma. Senden ayrı kalmak bana zor şimdi. Narirarim. Dert çekerek gel. O köşeden niye gitmiyorlar ya? Çukur mu var hala orada? Dert çekerek geldim ben bu yaşı. Ha, kazmışlar. Senden ayrı kalmak bana zor şimdi. Darirariram. Oy toza bak. Açık burası. Ölüm çukuru. Ölüm çukurunu ölüm freni yaparak atlattım, gördün mü? Nereden gideceğiz? Aha da burada.
Abi ne yaptın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Güzel olmuş abi motor ya. Seni bayağıdır izleyemiyorum abi ya.
Niye? Çok mu yoğun çalışıyorsun?
Nasıl olsun? Kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Kolay gelsin.
Eyvallah sana da. İş önemli, yoğunluk önemli. Motorcular hep çalışıyor. Bu dünyaya çalışmaya gelmişiz oğlum. Biz bu dünyaya çalışmaya gelmişiz. Yakaladım.
Haneden yaz.
He, şurası. Tamam.
Gel beklerim.
İnşallah. Dün bütün gün burada paket attım. Bileydim uğrardım.
Vallahi keşke geleydin.
Bilmiyordum ki.
Ben de görmedim seni. Göreydim şey dedim. Akşama gece üçe kadar çalışıyorum zaten.
Allah Allah. Gece üç zor olur la.
Yoksa para kazanamıyorum.
Ee, bakalım. Hadi kolay gelsin. Gece üçe kadar. Allah kolaylık versin kardeşlere. Ben diyorum abi bu dünyaya çalışmaya gelmişiz diye. Bu dünyaya çalışmaya, vergi ödemeye, fatura yatırmaya gelmişiz. Gelmeden önce söyleselerdi.
Biz hepimiz dünyaya fatura ödemeye gelmişiz. Olayımız o yani.
Bana böyle bir şey denmedi. Bana böyle bir şey söylenmedi. Söylenseydi ben gelmezdim.
Nereye arıyorsun abi?
Bir yer aramıyorum ya. Arkada bir şey yapıştırmış ya, ona bakıyordum.
He, <laughs> ne yaptın abi?
Burada da bir yer aramayalım canım. Her gün geçtiğimiz yol. Sen ne yapıyorsun İs?
İyi abi, ne haber? Tanıdın mı sen beni?
Tanıyamadım.
İBA'da karşılaştıydık burada.
Yıva'da kaç kişiyle karşılaşıyorum biliyor musun sen?
Kaç kişiyle karşılaşıyorsun, doğru değil mi?
Oho, bir de kas var kafanda.
<laughs> O da doğru.
<laughs> Nasıl işler?
Çok şükür abim ya.
İyi.
Hadi.
Geç geç.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz, sağ ol. Şimdi ben aşkınla. Kolay gelsin. Öğle yemeği mi? İyi hadi bakalım, afiyet olsun. Bence geçersin ya. Bak bilerek geçmiyorum bak. Sana yol vermek istemiştim ama. <laughs> Yolunuz uzunsa götüreyim.
Efendim?
Yolun uzunsa götüreyim. Nereye gidiyorsun?
Kızılay'a gidiyorum.
Kızılay'a.
Evet.
Gel. Kaskını tak.
Abi ben seni takip ediyorum ya.
Eyvallah abi. Motoru nereye bıraktın?
Motor Kızılay'da kaldı.
Burada ne geziyorsun?
Burada evim burada kaldı.
Ha, yürüyerek mi gidiyorsun sen buradan?
Hayır, e, bir Ziraat Bank'a gidecektim ben.
Yani istersen direkt Kızılay'a bırakayım. Ya da bankaya bırakayım. Nasıl istiyorsan.
Oğlum Kızılay'daki eğer, eğer oraya gidiyorsunuz.
Yani oraya gitmiyorum da dönerim. Bir şey olmaz.
Hayır, Kızılay'daki yerim.
Kızılay'daki banka olur değil mi?
Evet evet.
Tamam.
Siz nasılsınız?
İyi vallahi, ne olsun. Ben de gidiyorum öyle işte.
Evet.
Baktım elinde kask geziyorsun. Kaskın olmasa almazdım.
Evet, doğru.
Çalışıyor musun sen?
Çalışmıyorum, öğrenciyim ben.
Öğrencisin.
Evet.
Motorla okula mı gidip geliyorsun?
Yani ben Filistinliyim.
Nerelisin sen? Filistin.
Evet.
Okumaya mı geldin buraya?
Evet.
Ey ne güzel.
Avukat olmak için.
Oo inşallah.
İnşallah.
Ne kadar kaldı?
Ya daha şey başvuru yapmadım ki. Daha Türkçe öğreniyorum ama yazmak biraz zordur geliyor bana.
He, daha yeni öğreniyorsun.
Yeni öğreniyorum daha.
E nasıl geldin buraya?
Normal geldim diye yani şey.
Kaçak mı geldin?
Hayır, kaçak.
Okumaya geldin. <laughs> Önce dili öğreneceksin, sonra mı başvuru?
Evet.
Kardeşimiz okumaya gelmiş. İnşallah şuradan Kızılay'a kadar götürelim hadi. Oraya gitmiyoruz ama. Eryaman'a gidiyordum ama Kızılay'dan dolaşırız, bir şey olmaz artık. Sen tek mi geldin buraya?
Evet, tekim.
İyi cesaret.
Ya on sekiz yaşındaki biraz zordur geliyor ama alıştık.
Tek başına. Alıştın.
Evet.
Tek yaşıyorsun.
Tek yaşıyorum.
Var mı başka burada? Filistinli çok yok herhalde.
Filistinliler, öğrenciler çok. Ama iş ara, ar, arıyor, aramıyorlar falan yani.
Öğrenci çok. Ne kadar oldu geleli?
Bir, bir yıl oldu.
Bir yıl. Türkçe güzel.
Teşekkür ederim.
Avukat olup geri mi gideceksin, burada mı yaşayacaksın?
Hayır, gideceğim tabii ki Filistin.
Gideceksin geri.
Ailem yanında, evet. Sen müsait miydin?
Ya ben gidiyorum şöyle uzağa gidiyorum da. Şurada indireyim.
Abi istersen bizim yemeklere bir baksana. Burası Filistinli bir, bir lokanta vardı. Çok iyi bir yemekler falan yapıyorlar.
Nerede? Arada mı?
Evet, şurası yakın bir yerde.
Vallahi o kadar vaktim.
Ben seni ısmarlayayım.
O kadar vaktim yok ya.
Rica
Sen ne yap biliyor musun? Bana Instagram'dan mesaj at. Kullanıyor musun Instagram?
Evet evet.
Bir şeye ihtiyacın olursa da bana ulaş.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Instagram'dan bana yazsan ben seni hatırlarım.
Tamam.
İnşallah müsait bir günde de yemeğini yerim.
Tamam olur.
Tamam. Hadi Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Sağ olsun kardeşim okumaya gelmiş. Filistin'den buraya okuyacağım, avukat olup ailemin yanına döneceğim diyor. Bak. Böyle kardeşlerimiz gelsin, okumaya gelsinler. Güzel, temiz temiz gelsinler, okusunlar, gitsinler. Şimdi nereden gidelim? Şuradan sağa mı döneyim? Sağa döneyim. Oğlum, oğlum korkutuyorsunuz beni lan. Bak bak. Kahkahalarıyla günler geçer mi? Nererirarim. Konuşamam ki o da bekliyor son mektubunda.
You're the sun in my sky, you shine bright in my day. You're the moon that lightens up my nights. You're my gravity that holds me down here. You're the stars that glimmer oh so bright.